Murat abi, bir NBA Extra'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pringles'ın sunduğu NBA Extra'da malum NBA Extra varsa flash bir konu var, flash bir gündem var demek. Sacramento karşısında kariyerin ilk triple-double'ını yaptı ve NBA tarihinde triple-double yapan en genç oyuncu oldu. Ama buradaki gündem biraz daha bu başarının büyüklüğü ve aslında ülke spor tarihinin etkisiyle alakalı. Malum son açıklamalar özellikle ülke spor tarihinin en büyük başarısı olduğu da adlandırılıyor bir yandan. Bir yandan da basketbol tarihinde bu başarıyı nereye koyabiliriz? Bu tip tartışmalar söz konusu son dönemde. Önce spor tarihiyle başlayalım abi. Sizce nasıl yorumlayabiliriz Alperen Şengün ve kariyerin ilk triple-double'ını?
Bunları daha çok yapacak. Hatta son maçında da NBA tarihinde 35 sayı, 15 rebound, 5 asistle oynayan en genç pivot oldu. Yani o zaman o nişanları bayağı bir sıralamamız lazım. Alperen burada oturuyor olsa aynı şeyi de o söyleyecektir. Bana sorarsan ikincisi birincisinden daha önemli. Yani çünkü orada yani bir asisti istatistikçe eksik yazdı. O maçın bir anda değeri çok düşüyor ama yani dünkü maç çok önemli istatistikler. Alperen bunları hep yapacak. Yani şimdi bana sorarsan Alperen çok genç ve basamakları çok hızlı çıkıyor. Bunu birkaç oyuncuda gördüm. Hiçbiri Alperen kadar yetenekli değildi. Ama yani onun ayaklarının yerden kesilmesine yol açacak dolduruşlardan
Belki daha saha dışı gündemlerden.
zaten gelecek. Çalışmaya devam ederse zaten gelecek. Ama bunlar sadece birer maç. Yani şimdi Hidayet Türkoğlu, Mehmet Okur, onlar çıtayı yerleştiren iki isim. Ve onlardan sonra Ersan İlyasova dahil hiçbir oyuncumuz o seviyelere yaklaşamadı. Ne Cedi, ne Furkan. Ama Alperen onları geçebilecek her şeye sahip. Potansiyele sahip. Geldiği nokta çok çabuk geldi ama bu kadar acele etmemek lazım. Çünkü Hidayet'le de Mehmet'le de ilgili en önemli ayrıcalık takımlarının daha iyi kadrolardı, daha tecrübeli kadrolardı ama takımlarının onlar ana parçayken hatta Memo büyük bir ihtimalle maç sonunda birinci opsiyondu kaç sene.
Elde ettikleri galibiyetler. Orlando NBA finali oynadı. Utah yaka finali oynadı. Canlı anlattığım için 4-2 kaybetti ama çok rahat da kazanabilirdi. O açıdan yani bunu önce sezona yayalım, sonra kariyere yayalım ama demek istediğim şu, yani Houston rebuild yapan bir takım. Burada en önemli parça, bunu da hak ediyor diye düşünüyorum. Alperen'in Batman veya Robin olacak bir organizasyonda doğru parçaları onun etrafına yerleştirmektir. Çünkü kazanmadan, yani winner olmadan bir yere kadar hep takdir edilirsin. Ama kazandığın zaman işte Money Man, Mr. Fourth Quarter, yani çok özel yerlere gelebilirsin.
MIP ödülü tabii, Hidayet.
MIP ödülü, All-Star maçı, NBA şampiyonluğu ve geçen akşam eski yıldızlarını çağırmış Utah. Memo'yu da çağırdı. Yani çünkü Memo'nun o pick and pop'lardaki inanılmaz performanslarını unutmuyorlar. Hatta yani Alperen büyük bir ihtimalle Memo'nun top maçı 43 sayı galiba. Onu geçecektir. Belki 3-5 maç geçecektir. O potansiyele sahip. Ama şimdi yanlış söylemeyeyim, doğru hatırlıyorsam Memo'nun en skorer 24 ya da 25 maçında Utah veya Detroit o maçların 20'sini kazanmış. %80 galibiyet yüzdesi. Yani performansın bireysel olmasından aynı zamanda da bireysel seviyeyi koruyup bir de takıma, şimdi genç takım lütfen yanlış anlamayın ama bir de takımı yukarı çıkarmaya başladığı takdirde işte o zaman yani nişan olması için Hidayet'le Memo'yu geçmesi lazım. Çünkü onlara öyle bir şey verildiğini düşünmüyorum. Ama geçecek potansiyele de sahip. Memo o da uzundu. Hiç kariyerinde bir tane triple-double yapmadı. Alperen bu yaşta yaptı. Uzun için kolay bir şey değil. Soyadın Jokic değilse veya ilk adın Wilt değilse. Ama çok iyi yolda gidiyor. Emek verdikçe, ayakları yere basarak çalıştıkça elde edebileceği her şeyi elde ettiği takdirde ki edecektir diye düşünüyorum. O zaman hakikaten yani şimdi nasıl NBA'ye giden en iyi Türk hep Memo'yla Hido'dan sonra başlar. İşte Ersan konuşulur, sakatlanana kadar, Ömer Aşık hastalanana kadar, Cedi bazen, bazen Furkan. Bundan sonra bu dediklerim gerçekleşirse Alperen'den sonra NBA'deki en iyi Türk kimdi şeyi başlayacak diye düşünüyorum.
Tabii çaylak bir takımda oynamanın da aynı zamanda çaylak da sayılabilecek bir koçla birlikte belki de en önemli şey, en önemli kazanım.
Silas'ın son olarak şunu söyleyeyim. Silas'ın ilk başta kullanış şekli rahatsız etmiyordu beni. Ama artık Alperen şimdi kendi açısından da görmesi lazım. Bu takımı 30 dakika, 32 dakika taşıyabilecek mi? Yani çünkü NBA'de Batman ya da Robin olacaksan en önemli şeylerden bir tanesi 30 küsür dakikalara sürenin çıktığı zaman performansının düşmemesi. Yani kendi geleceği için de, takımın geleceği için de, Alperen'in de geleceği için bunu öğrenmesi lazım, süresini arttırması lazım.
Abi geçen sezon aslında biraz tartışıldı bu durum ama bence belli noktalarda Alperen'e de faydası oldu. Özellikle onu hem bench'ten getirmek hem de daha topsuz oyuncularla sahada tutmak, Alperen'i merkez olarak kullanması.
Şimdi o geçen seneydi.
İşte
Şu anki Alperen'den beklentiler geçen seneki Alperen'den beklentilerden çok değişti. Geçen sene beni rahatsız etmedi zaten. Söylediğinde doğru.
onu buraya nasıl yansıtacağı çok önemli.
Yani şimdi hepsi genç, hepsi oynasın. Olmuyor o şekilde. Yani şimdi iki tane guard var. İkisini de tutup Alperen'i yüceltebilir misin? Ya Alperen'in yolunda ilerlemeye devam eder mi? Bence daha doğru bir guard çok fark eder Alperen için. Asistlerine de çok fark eder bana sorarsan. Daha ona oyunu oynama fırsatını daha çok veren bir guard. Onu doğru yerde topla buluşturan bir guard.
Kullanımını daha çok artacağı.
Öyle yani.
O zaman abi ağzınıza sağlık diyelim. Pringles'ın sunduğu NBA Exxtra'da bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki dönemlerde yeni gündem oldukça yine karşınızda olacağız diyelim. Abi sizin de ağzınıza sağlık tekrar.
Senin de teşekkürler.